Öleceğim.
Abi çık. Çık.
Dur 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 dur. Dur, ben bunu keserim.
Sen onu kes, sana Zhask Elit kostüm.
Ha? Kesemem ama belki kestirtirim. Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> Evet. Manyak bir video. Yılmazcan Gömürgen şöyle yazmış. Abi kanalda bir tane zhask video yok. Ben Zhask'ı maun olarak artık oynamanı izlemek istiyorum. Zhask ilham alınca aşırı güçlü bir hero ama herkes yardırıyor. İlhamlı zhask yapmanı isterim ve bu arada 5 yıllık hero oynuyorum ve hep Samsun birim ama bir kere kostüm giymedim. Ha, kostüm de istemiş ama zhask oynayalım. Kostümü de Berat versin mesela. Daha güzel olur.
Olur abi. <chuckles>
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Benim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Sizlerin like atması, yorum atması, abone olması bana motivasyon kaynağı sağlıyor. Benden bu motivasyon kaynağını almayın. Her zaman gibi Berat yanımda. <laughs> Bu maçı kazanma olasılığımızın ben çok olduğunu açıkçası görmüyorum. Bu benim zhask oynamamla alakalı değil. Karşıda San isimli bir San var. Oğlum bir dakika lan.
<chuckles>
Biz Zhask'la <laughs> red mi basıyoruz? Bu ne özgüven oğlum?
Bu abi lükse bak ya.
Oğlum bu nasıl lüks? Bu nasıl özgüven?
O ne?
Bak.
Selena güzel.
Güzel şişlerine Duraşi'ye harika vurdun kardeşim. Çarpı atmıyorum.
Oha
Taktiği kes. Bas şimdi. Oy.
öldü o. Aha.
Asist asist.
Ben de asist. Ben de asist.
Oy. Kill de olur. Tabii canım. Kill'i de alırız. Kes bunları. Arkadaşlar ben hayatımda Zhask'la toplasan toplasan 3 maçım vardır. 3 maçın hepsinde <laughs> büyük ihtimal kulüp modunda oynamışımdır. Zhask'la hiç maçım yok. Lütfen. Berat çok uzakta kaldık.
Abi hiç videom da yok burada.
Oo bu ne?
Kes onu, şunu kes ama.
Oğlum harbiden kanala baktım. Oğlum bu hangisi gerçek?
Hangisi? Kes bunu kes.
O ne? <laughs> Tamam gold aldık ondan da. Ufak bir vergimizi de kestik. Sun base base atıyor. Arkadaşlar zhask güçlü bir çar değil. <laughs> Zhask Bey'den üzgünüm.
<chuckles>
<laughs> Zhask Bey'den üzgünüm. Bence hiç güçlü bir çar değil. Ya tabii ki kime göre neye göre. Bence şu büyük kocaman aile boyu. Oğlum o San ne yapıyor? <laughs> Harbiden beni korkutmaya başladı gençler. Oğlum manyak lan o.
Rahat ol.
Mid'den gold'umuzu aldık şimdi. Bablar üzeri. Arkadaşlar Zhask'a hangi item çıkacağınızı bilmiyorsanız BBML build uygulaması indirerek hangi kahraman hangi build çıkabileceğinizi ve metada hangi kahramanlar var öğrenebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle <laughs> Zhask'la bir alalım değil mi?
<chuckles>
Zhask'la bir turtle'ımız yok mu?
Tabii abi tabii. Var var.
Şunu hemen alalım.
Geliyorlar. Bekle ben harekete geçeceğim.
Hiç sorun yok. Çarpımı attım.
Ben vuruyorum bu arada.
Hangisine dönelim? Hangisi? Arkada da
Oğlum bu ne oluyor anasını satayım. Aha san.
Atsın atsın. Hiçbir şey olmaz.
Yani ultim bastım. Şöyle stunladım.
Ben de ulti attım.
Şöyle de bir slow verdim. Hemen buraya doğru skillimi attım. Vur. Aa bu ne?
Abi, çık çık çık.
Bu ne? Berat. Berat.
Abi çık.
O nasıl kaçıyor abi? O ne? Gusyon yavaş lan. <laughs>
<chuckles>
Lan oğlum. Ne oluyor anasını satayım? Oğlum gülüyordum ben ya. Selena iyisin.
Gaza get. Gaza get.
<laughs> Gaza gelsin ki bu maçı kazanalım. Çünkü bir daha zhask oynamak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar 2 yıldır YouTube kanalım var ve zhask videosu atmamın sebebi belli olmadı mı sizce de?
Ne oluyor abi?
Sus oğlum.
Aşağı gel.
<laughs> Ben bir ormancı olduğumu bazenleri Berat unutabiliyorsun. Hemen gidelim mavimizi alalım. 1-1-1 oynuyoruz. Gayet simetri hastalıkların dedim, cümle kurmayayım ben bugün.
<chuckles>
Ben bugün cümle kurmuyorum. Oğlum bu arada ormanları çok hızlı dönüyor.
Abi adam bana tik çık diyor.
<laughs> Adam profesyonel e-sporcu abi.
Görüyor.
Ne oluyor anasını satayım. Tamam Akdeniz'im var. <laughs> Artık aşağı koridora genge gelebilirim.
<chuckles> Orada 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 orada.
Bu ne? Aha maymun geldi. <laughs> Berat maymun seni 5 lira pazara gönderiyor.
<chuckles>
Neyse abi kuleye oynayalım. Abi hiç zevkli de bir çar değil ki anasını satayım. Bu çarla ne yapacağız anasını satayım.
Keseriz, kuleyi açarız ya da.
Tamam kule.
O neye bana vuruyor kule çık.
Tamam ben kuleye şey diktim. Allah'ım ne kule savundu. Vatanı böyle savunmazsın.
Abi aha, vallahi geliyor adam.
Hareket kes. Lan bir şeyler yaptım ben Berat.
Arkayı gör.
Aa bu ne?
Of. Bir daha gel.
Dur dur.
Nasıl? Çok iyi.
Operasyondayım.
Arkayı gör, arkayı gör.
Görüyorum çok iyisin. Ananı satayım. Öleceğim.
Abi çık, çık.
Dur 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 dur. Ben bunu keserim.
Sen onu kes sana Zhask Elit kostüm.
Ha? Kesemem ama belki kestirtirim. Böyle de bir oyuncuyum. Böyle de bir gücüm var oyunda. Hey yavrum hey. Tecrübe tecrübe.
<chuckles>
<laughs> Aklıma şey videosu geldi. Arda Turan'ın boş bir kickte boş kaleye gol atınca tecrübe tecrübe yapıyor ya. <laughs> Yanlış anlamayın ama sanki Beatrix'in farmına bir dikkat etmenizi istiyorum.
Abi sen de yanlış anlama ama adamlar.
Bu kim? Klonuymuş. <laughs> Adama klonunu gönderdi, beni oyaladı ve arkada şeyimi aldı. Kırmızımı aldı.
Red.
<laughs> Yani böyle bir şey olamaz ya. Biz nasıl bir oyunun içine düştük Berat ya.
Abi o değil, aşağı gidelim bak, bizimkiler hep aşağı oynuyorlar.
Cennet diyor çıktım. Kader saat çıkmayacağım. Fırtına çıkıyorum.
Bir daha cennet diyor, çık abi.
Geliyorum. Ben midi ittiriyorum anasını. Beni doktor kendi halime bırakın dedim. Ben deliyim. Hanımefendi ben deliyim.
Hanımefendi, ben deliyim.
Abi o ortalık karışık burada.
<laughs> Allah be. Bir kişiyi gördüm anasını satayım.
Aha. Abi çık çık.
Berat. Berat beni bırakma.
Abi gel bir anda gizle, çık oradan. <chuckles>
Berat bunlar manyak, çık oğlum. Çık geri çık. Bunlar deli. Vallahi manyak bunlar anasını satayım. Özür dilerim beyler. Zhask oynadığım için özür dilerim. Gözlerinizi kör ettim biliyorum. O ne?
O ne?
Berat?
O ne?
O ne? O ne?
Vur artık. <chuckles>
Aha!
Abi kill çıkmadı anasını satayım.
Nasıl çıkmadı? Gusyon kill değil mi? <laughs> O ne?
<chuckles> O ne? Vallahi oynuyorsunuz ha.
Abi stun atmıyor muydu bu çar?
<chuckles> Yok abi.
Nasıl atmıyor ya? Stansız zhask mı olur? Beyler redim var da şey. Onu <laughs> anlayasın.
Bu pusuda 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 pusuda.
Vay kaşar. Berat sen şu oyun takibini iyi yapıyorsun ha.
<chuckles> Eyvallah abi.
Zax'la red alıyorum anasını satayım.
O zaman gizle basıp onu kesmemiz yok mu? Gel.
Bas.
Koşun. Koşun.
Sen bize pustun lan.
Şeyi bekliyorum ben, Lolita'yı.
Bir şey diyeyim, buralar karışacak.
Vallahi var ya ortalık.
Ben minyon ettiriyorum, ne bakıyorsanız yiyin. Böyle de.
Lolita beni bekliyor, ben onu. Abi. Ya şunu yapacağınız işin ya. O ne? Abi çık arkaya at. <chuckles> Ultimde niye?
Ananı satayım. Ya bu nasıl çar ya?
Aha.
Daha işte bu be. Ölüm bile kill alıyor. Çok iyi. Sen ne yapıyorsun?
<chuckles>
<laughs> Berat çok zorlama, alttan bırakacağım bir küçük. Umarım <laughs> güzel kardeşim 2 yıldır niye <laughs> zhask videosu atmadığımı çok iyi anlamıştır. Yılmazcan. Bir şey diyeyim mi? Savunmamız güçlü.
Aynen abi, Zeski ormanımız var.
<laughs> Ne oğlum? Çarpımı çıkar, ben bir ormancı değilim. Ben bu aileden değil miyim ya?
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Aha. Yo yo beyler, yanlış alarm. Çık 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 çık.
Şu milyonu almadan kimse beni götüremez. Ben kimi keseceğim anasını satayım?
Gusu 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 gusu.
Oğlum stun'ımız da yok ki anasını satayım. Ben bu Zax'ın stun'ı var diye hatırlıyorum ama. Lütfen ready bırakır mısınız? Teşekkür ediyorum efendim. Redsiz bir Zhask hiç. Rahat olun, ben aşağı ittireceğim şimdi. Oradan aldığım gold'la.
Beyler.
Abi çabuk gel. Çabuk gelmene ihtiyacımız var. Takımın sana ihtiyacı var. Gel.
Allah Allah, dur. Dur. Dur, base attım, base attım, base attım. İşte gerçek Zax'lar zor zamanlarda çıkarmış. <laughs> Hadi çocuklar. Biz bu oyun için her şeyi yapabiliriz. Bir şey diyeyim mi? Tuttuk ha.
Tuttuk ki. Abi o pis kes.
Lolita ulti atıyor.
Tamam.
Evet. Evet Lolita. Çok iyisin.
Gus'un ultisi yok.
Sıkıntı da yok. O ne? Berat.
Görüş abi. Free.
Buraya giremezler. Slow bıraktım. Oy Berat ne tankladın lan?
<laughs> Ya bizden de bir şey kaçmıyor.
<laughs> Ben oğlum böyle bir adamım. Job çıkabilir miyiz? Buna job çıkıyorduk değil mi? Oğlum sana bak sana.
Abi sen kendine bak. <laughs> Güzel şakaydı.
Olsun Berat. Bir sonraki şakanı merakla bekliyorum. Bunlar çok tryhard. İnşallah kaybedersiniz.
Vallahi
İnşallah biriniz...
kaybet. Nasıl ama?
Tamam. Buraya giremez kimse.
Kim öldü? Vallahi giren ama feriştaha kayar vallahi. Bu ne?
Oy tamam çok iyisin. Destekliyorum.
Bunu al, bunu al. Bunu al, bunu al. <laughs> Eşit beyler, eşit bu arada, haberiniz olsun.
Gayet gayet yok. İki tarafın tankı da yok. Tut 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 tut. Tut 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 tut.
<laughs>
Devam. Hala kazanabiliriz. Şansımız var. Çok da fitlememişim. Gayet iyi. Aha.
Bu ne? Oo, Zonya'nın güzelliğine bak.
O ne?
Oy! O ne?
Allah. Ya al. Berat. Çok güzel geçtim onu be.
Neredesin sen abi?
İşte bu be.
Abi seneye gel M5 olarak işe başla.
<laughs> Oldu, ben başka emlere bakayım. Komik değildi. Bunu koymasan ne olur ki? Berat! Benim acilen mavi almam lazım.
Gel rahat ol burada.
Rahat ol. Şu saldırı hızını bir keser misin?
Gizlem var.
Şu saldırı hızına bir bak.
Beyler gizlem var. Gel gel.
Gizlen var da çok işime yaramıyor sanki Berat. Aha.
Abi senin Lord Lord Lord.
Bir şey diyeyim mi? 3 saniyede alırız.
Zaten aldık ki. 3 saniyede kesti adam bizi. Abi çık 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 çık. Tamam çık.
Ultimle destekliyorum. Aha aha.
Tamam çık çık.
Aha kesiyordum lan.
Abi siktir et çık.
<laughs> Tamam Lord tutarız.
O ne?
O ne?
Öldü bu.
Şunu kestik.
İşte bu be.
Tamam çok güzel.
Gerçek Zhask'ın gücü be. Selena çok iyi ha. Bu maçı kazanalım. Tüm geri kalmış medeniyetler için kazanacağız maçı. Düzgün savunma düzgün oyunu getirir.
Bak,
Nasıl cümle? Kim söylemiş biliyor musun?
ben motive oldum. Necip Fazıl Kısakürek.
Hayır götüm.
Tam ben tankladım böyle, rahat olun rahat. Oo.
Şey, ultimi açtım.
Sun girmesin içeri.
Çarpımı attım. İşte bu be. Hadi beyler.
Ne? Bu ne? Abi tut beni ya, koru ya.
Nasıl koruyayım ama? <laughs> Elimde zhask var ya. Koru diyor ya utanmadan.
Sokma sokma. Şu minyonu kessenize, bir tane var. Bak.
Tamam.
Bak bak.
Oğlum minyon.
Oo. Tam oyalasın oyalasın.
Lan oğlum minyon. Oğlum her yerden geliyor.
Allah Allah, ne ya bu?
Oğlum bu minyon bu kadar çıkmıyordu ya.
Bizim minyonlara bak ya.
<laughs> Bizim minyon farkı anasını satayım.
<laughs> Vallahi.
Gayet minyon farkı.
Yeni kelime.
<laughs> Minyon farkı. <laughs> O ne?
Abi açılma açılma, geliyorum.
Ben çok açıldım sanki.
Abi şey üst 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 üst.
Ananı satayım.
Çık geri çık geri çık. Bizim kaderimiz savunma, çık.
Tamam sıkıntı yok, sattırdım hepsi. Üst koridor. Aha!
Yok yok, klon klon o klon klon klon.
Klon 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 klon. Beyze git. Hayatımın Zhask'ını oynuyorum. Amına oynadım Zhask'ına baksana.
Bir daha oynama abi.
Bir şey diyeyim mi? Dünyanın en iyi zhask gameplay'dir ha.
Neyse ben tankladım.
Allah ölmesin. Hemen hemen.
Aha.
Aa girdi kuleye girdi.
Ananı sıktım, öleceğim öleceğim. Can basma.
Aa Sena tuttu. Ha siktir yakma öldü. Berat. Berat kuleye vuruyor.
Rahat ol abi.
Ya şöyle de düşünmek lazım. Hayatta en önemli şey nedir Berat?
Nedir abi?
Tecrübe. Mesela bizim bütün futbol takımlarımızın yurt dışına gidip tek yaptığı şey ne?
Sakın. Tecrübe abi.
Tecrübelenmek. Biz de bugün tecrübelendik. Utanın lan. MVP olmuşum lan. Utan lan Berat, bronz almışsın lan.
Abi şunu öğrendik. Zesk'le Tigreal olmuyormuş abi.
Ha o yüzden kaybetti. Yani Zex yerine Kufra alsaydım veya Atlas alsaydım kazanacaktık yani. Bunu ima ediyorsun galiba.
Rahat rahat abi, rahat kazanırdım.
Ha oğlum öyle desene ya, ben stres yaptım ya zhask kötü oynuyorum diye. Neyse inşallah bir daha zhask videosu. <laughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum.
Yes. <laughs> İnşallah bir daha gelmez.
<laughs> Sizleri seviyorum. İnşallah. Saat 11 ve 18.30'da 2 adet videomuz var. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.